Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları TYT Soru Bankamızın TYT kampına hoş geldiniz. Bu videoda 133 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız <laughs> daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Bir kayıkçı balık avlamak için girdiği <laughs> nehirde akıntıya karşı giderken tam köprünün altına geldiğinde şapkasını nehre düşürmüş. Vay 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 vay. Bu bizim nehrimiz olsun. Burada bizim bir tane köprümüz var. Tamam. Şu köprünün altında şapkasını yere düşürüyormuş. Yani suya düşürüyormuş. 2 saat sonra ama akıntıya karşı gidiyordu hatırlarsanız. O zaman bu adamın hızı, bu da akıntının hızı olsun. VA diyelim. Tamam. Akıntının hızı VA, adamın hızı V. Diyor ki 2 saat sonra şapkasının olmadığını fark ediyor. Aa, o zaman 2 saat bu yol gitmiş anladığım kadarıyla. Tık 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 buraya kadar 2 saatlik yol gitsin. Tamam hocam gitsin. Hızı gittiği yol ne olsun? X olsun. Yani X eşittir. Akıntıya ters yönde gittiği için V eksi VA çarpı 2. 2 saat yol gitmişti ya. Tamam. Sonra geri dönmüş aynı hızdan 2 saat sonra köprüden 20 kilometre uzakta şapkasını almış. Demek ki arkadaşlar bu da gitmiş gitmiş gitmiş. Köprüden 20 kilometre uzakta bu da geriye dönmüş. Tamam. Ne kadar geriye gidecek? X yolu gidecek. Bir de artı 20 gidecek. Yani X artı 20. Evet, gittiği yol X. Köprüden 20 kilometre ötede şapkasını yakaladığına göre artı 20 eşittir. Akıntıyla aynı birlikte gittiği için V artı VA çarpı 2. Soru bitmiştir. Soru bitti bu kadar. <laughs> Bunu tutalım. Şuradaki x'in yerine yazalım. Hadi 2'yi de dağıtalım. Yani 2V eksi 2VA eşittir. Bir de artı 20'miz de var. Pardon, ne eşittir? <laughs> Artı 20 eşittir. Bunu da fışt fışt dağıtalım. 2V artı 2VA. Tamam. Şimdi 2V 2V'yi götürdü. Eksi 2VA'yı bu tarafa atalım. 4 tane VA eşittir 20'den. 4'e böldüm. VA neye eşittir? 5'e. Yani akıntının hızı 5'miş. Soru benden ne istiyor? Akıntının hızı ne kadardır? <laughs> Zaten bulduğum şey sonuçmuş. Olay anlaşıldı. Mantık bu. Olay bu.
Bir marangoz ilk sergisini elindeki tüm ahşapları, eşyaları sergilemiş. Tamam, bu eşyalardan bir kısmını satmış. Bu marangoz daha sonra her sergide bir önceki sergide satılanlardan aynısından bir daha yapıp bir sonraki sergiye yetiştiriyormuş. Arkadaşlar bir adam var. İlk sergisini yapmış, eşyalarını satmış. Kalanı ikinci sergiye alıyor ama kalan kadar yine aynı ürünü yapıp, yani iki katı kadar daha doğrusu ikinci sergiye gidiyor. Tamam. Diyor ki marangoz sergide tüm eşyaların önce 1/3'ünü satmıştır. Dur, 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 dur. Birinci sergi, ikinci sergi, üçüncü sergi ve dördüncü sergi. Tamam. Bu toplam, yani sergi toplam x tane olsun. Kalan ne olur ya da satılan ne olur, kalan ne olur? Onları ayrı ayrı yazalım, daha mantıklı. Tamam. Bu satış, bu da kalan diyelim. Tamam. Şimdi x'i 1/3'ünü satmış. Yani x bölü 3'ünü satmış. Ve ne kadar kalır? 2x bölü 3'ü kalır. Evet, 3'te 1'ini satarsa 2 bölü 3 kalır. Tamam. Sonra ikinci sergide kalanın aynı miktarda daha yapıyor. Yani 2 ile çarpacaksınız. İkinci sergide 4x bölü 3 ürünü sergiye çıkardı. Bunun yine 1 bölü 3'ünü satıyor. Yani 4x bölü 9'unu sattı. 2 bölü 3'ünü, şunun 2 bölü 3'ü de kalıyor. Çünkü 3'te 1'ini satarsa 2 bölü 3 kalır. Bunu 2 bölü 3'ten çarpınca kaç olur arkadaşlar? 8x bölü 9 olur. Üçüncü sergiye sıra geldi. Üçüncü sergide ne kadar kaldıysa bir o kadar daha ürün yapıyor. Yani 16x bölü 9. Bunun 1 bölü 3'ünü satıyor. Yani 16x bölü 27'sini satıyor. Ama 2 bölü 3'ü yani 32 bölü 27'si kalıyor. Son sergiye geldik. Bunun yine iki katını sergiliyor. Çünkü kalan kadar kendisi de yapıyordu. 2 ile çarptım. 64x bölü 27. Tamam. Ne kadar satılır? Arkadaşlar bunun 1 bölü 3'ü. Yani 64x bölü 27'nin 1 bölü 3'ünü satarız. Diyor ki 4. sergide 120 tane eşya sattığına göre. 128 eşya. O zaman demek bu 128 eşittir. Soru bitti. <laughs> 64'e böldüm, 64'e böldüm. 2 içler dışlar burası 81. X'i ne bulduk arkadaşlar? Şuradaki x'i içler dışlardan 162 buldum. Soru benden ne istiyor? İkinci sergide kaç tane eşya satmıştır? İkinci sergide kaç tane eşya satmıştı? İşte A benden A bunu istiyor. Yani 4x bölü 9'un sonucunu istiyor. Hemen mavi kalemimi aldım. X'in ben 162 olduğunu biliyorum.
162'yi 9'a bölelim. 162'yi 9'a bölelim. Kaç defa var? Bir defa var. 9, 72, 8. 18 defa varmış. O zaman 9'a böldüm, 9'a böldüm. Şurası 18 ise 18'den 4'ün çarpımı 72 değil mi? Evet hocam. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Nasıl? Olay anlaşıldı değil mi? Mantık bu, olay bu. Ayşe Hanım A ve B mağazalarından genişliği 1 metre olan 6 metre ve 5 metre uzunluğunda kumaşlar alıyor. Gençler, A mağazası ve B mağazası. A mağazasından kaç metre alıyordu? 6 metre. B mağazasından kaç metre alıyordu? 5 metre. Diyor ki B mağazasına A mağazasından 2 lira fazla ödemiş. Gençler burada %25'ten bahsediyor. 4'te 1'den bahsediyor. O zaman bu 6 metresi 4x ödemişse şu 4x artı 2 öder. 5 metrenin tamamına. Çünkü %25'ini almak kolay olsun diye. Sonra diyor ki A mağazası %25 indirim yapınca, yani 6 metreye %25 4'te 1 indirim yapınca 3x'e gelir 6 metresi. Diyor ki 2 metre uzunluğunda yeniden kumaş alıyor. Aa, 2 metresi kaça gelir? 3'e 3'e böldüm. 1x'e gelir. <laughs> Ve toplam en sonki yapmış olduğu satıştan önceki yapmış olduğu satışların toplamına 110 lira ödeme yapmış. Süper. Yani 4x. Şöyle diyelim. Şuradaki 4x'im var. 4x artı 4x artı 2 artı bir de burada arkadaşlar 1x'im var. Eşittir 110 liraya. 4, 4 ve 1. Toplam 9x mi oldu? 2'yi de karşıya attım 108'den. X'i kaç buldum? 12 buldum. Soru benden x'i istemiyor ki. X 12 ise burada 5 metre kumaşım B'de 12, 48, 50 lira mı olur? 5 metre 50 liraysa 1 metresi 10 TL'dir. Tamam. Diyor ki 40 lirayla B mağazasından eğer %50 indirim yapılırsa, bir de %50 indirim yapmamı istiyor. O zaman 1 metresi kaça gelir? 5 TL. Tamam, %50 indirim yaptık ya. Durun. Çok da alta sıkıştırmayalım arkadaşlar. Bu orijinal fiyatımızdı. Bakın sen x'i 12 buldun. X'e 12 yazdın. Burası 5 metresi 50 lira çıktı. Yani 1 metresi 10 lira çıktı. 1 metresi eğer 10 lira çıktıysa ama soruda diyor ki B mağazası %50 indirim yapıyor. O zaman B mağazasının 1 metresi kaça gelir? 5 TL. Diyor ki 40 liraya kaç kumaş alır? Dalga mı geçiyorsun? 40'ı 5'e bölünce cevap 8 metre alır. Var mı şıklarda 8? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam.
Güzel bir soru. Arkadaşlar diyor ki bir çay bahçesinde bir çayın fiyatı bir şişe suyun fiyatının, şişe su yani suya ben x dersem ne diyor? İki katından 1 lira fazla. Kim? Çay. İki katından 1 lira fazla. Tamam. Diyor ki aynı çayın fiyatı yani 2x artı 1. Diyor ki kahvenin fiyatı K olsun. Yarısından 1 eksiktir. Yarısından 1 eksiktir. <laughs> Kahveyi bulalım. Şu eksi 1'i karşıya atalım. Yani kahve bölü 2, 2x artı 2'den içler dışlar çarpımı yapalım. Ne olur? 4x artı 4'e. Güzel. Demek ki kahvede 4x artı 4. Toplam çaydan 4 tane almış. Bana bunu 4'ten çarpar mısınız? Yani şunu 4'ten çarpacaksınız arkadaşlar. 8x artı 4. Artı. Kahveden 2 tane almış. Şunu 2 ile çarpar mısınız? 8x artı 8. Sudan 5 tane almış. Artı 5x. Eşittir. Kaç lira ödeme yapmış? 54 lira ödeme yapmış. Al sana 54. Buradan x'i bulamaz mısınız? 8, 8, 16. 5 de burada var. 21x eşittir. Şu 8'i karşıya attık arkadaşlar. Kaç oldu? Hatta bir saniye 4 de var. 8 de var. 12'yi karşıya attım. 42 mi oldu? X'i 2 buldum. Soru benden x'i istemiyor ki. Diyor ki 3 çay. Şimdi. Çayın fiyatı ne kadar arkadaşlar? Çayın fiyatı x'i 2 bulursanız 5 lira. Kahvenin fiyatı ne kadar? X'i 2 bulursanız 12 lira. Suyun fiyatı ne kadar? Zaten x'i 2 bulmuştuk, 2 lira. Ne diyor? Çaydan 3 tane al diyor. Çaydan 3 tane alacakmışım. Kahveden 1 tane alacakmışım. Sudan da 3 tane alacakmışım. Tamam çarp. Burada 15 lira ödeme yapar. Burada 12 lira ödeme yapar. Burada da 6 lira ödeme yapar. Hepsinin toplamı 33 değil mi? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Bu kadar. Haydi. <laughs> 3 kişilik x tane masamız olsun. 4 kişilik de y tane masamız olsun. Masamız <laughs> olsun. Toplam 100 kişi mi oturuyorlar? O zaman 3x artı 4y eşittir 100'e. Diyor ki toplam masa sayısı en az x tane. Dur. En azı istiyorsa arkadaşlar, en azı istiyorsa şu x'i en az, y'yi en çok almak zorundayım. Bu 4'ün katı, bu 4'ün katı. O zaman x'e 4 derim. 12 karşıya attım. Y 22 oldu.
Bu en azdır. En çok derse bu sefer y'ye en küçük değeri yazacağız. Y'ye 1 diyelim. 4 karşıya attım 96'dan. Bu da 32 mi oldu? Evet. Şu ikisinin toplamı 26. Bu en azdır. İkisinin toplamı bu da 33'tür. Bu da en fazladır. Masa sayısı. Benden bunların toplamını istiyor. 26 ile 33'ün toplamı nedir? 59'dur. Var mı şıklarda 59? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Nasıl? Haydi. Güzel bir soru. Diyor ki arkadaşlar tırın üzerinde bir tane konteyner varken 6 ton geliyormuş. 2 tane konteyner varken 8 ton geliyormuş. Ama konteynerların tamamı doluymuş. O zaman ben dedim ki bir konteyner 2 kilodur. Evet. Ya 2 tondur daha doğrusu. Ne kilosu ya? <laughs> 2 ton, 2 ton. Yani bir konteyner dolu iken 2 ton geliyor. Tamam. Bu bir kenarda dursun. Bu da konteyner. Tamam. Diyor ki tırın kendi ağırlığını da bulalım. Şu 2 ton, şu 2 ton 4 ton. O zaman tırın kendisi 4 ton. Tamam. Tırın kendisi 4 ton. Evet, bu 2 tonsa toplamı 6 tonsa 2'yi çıkarın 4 ton işte. Diyor ki tırın kendi ağırlığı yani 4 ton artı. Ve diyor ki 8 dur. Boş bir konteyner arkadaşlar kaç ton gelir? Tırın kendi ağırlığı boş bir konteynerin ağırlığının 8 katı olduğuna göre. O zaman boş konteyner 4 bölü 8. <laughs> Evet. Çünkü boş konteynerin 8 katıymış. O zaman tır 4 ise o zaman boş konteyner 4 bölü 8. Tamam hocam, onu da bulduk. O zaman bana içindeki yükün ağırlığını bulur musunuz? Hocam 2'den boş konteyneri çıkarırsam içindeki yükün ağırlığıdır. Tamam. Yükün ağırlığı kaç çıktı? Burası 1, burası 2. Yük 3 bölü 2. Soruda diyor ki yarısı kadar dolu olan konteyner. Bunun yarısını alacaksınız. Yükün tamamı değil, yükün yarısı. Yani 3 bölü 4. A benden A bunların toplamını istiyor. Tamam. Bu kadar. Hadi toplayalım. <laughs> Şöyle diyelim. 4'e bölelim hadi 1. 4'e bölelim hadi 2. Payda eşleyelim. Şurada gözükmeyen 1 var. Şurayı 4'ten genişlettim. Şurayı 2 ile genişlettim. Şurayı da 1 ile genişlettim. 16. 2 buradan gelir 18. 21 mi olur? 21 bölü 4. Oğlum 21'i 4'e bölünce cevap 5,25 çıkmaz mı? Evet hocam. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi.
Bir cetvelim varmış arkadaşlar. Bir cetvelin bir yerinden cetvel kesiliyormuş. Bilmiyorum nereden kesildiğini. Yani bilmiyoruz. Ben 4'ten 5 arası yaptım ama nereden kesildiğini bilmiyorum. Diyor ki parçalardan birinin üzerindeki yazan tam sayıların toplamı, bunların toplamı x olsun. Diyor ki diğerinin 2 katından 10 fazladır. Ha, o zaman bu x'e bu 2x artı 10'dur dedim. Tamam, 2 katından 10 fazla. Toplam rakamların yani sayıların hepsinin toplamı 10 çarpı 11 bölü 2'den hani 1'den 10'a kadar o da 55 değil mi? O zaman bu sayıların toplamı 3x artı 10 55 mi olacak? Yani 3x 45'ten x'i ne buldum? 15 buldum. Soru bitti. X 15 bulduk mu? Evet hocam buldum. O zaman buradaki x'e, x de 15 ise 1, 2, 3, 4, 5 desem bana bunları toplar mısınız? Hocam 5 çarpı 6 bölü 2'den 15 olur. 15 ise demek ki bu çizgimiz, silgimi alayım, 5'ten 6 arasında bir yerde çekilmiş. Evet. Yani şurada bir yerde çekilmiş. Dur kalemi almadım. Şurada bir yerde çekilmiş. Bunların toplamı gerçekten de 15. Diğerlerinin de toplamı arkadaşlar gerçekten de 40 mı oluyor? Evet 40 oluyor. <laughs> Toplayın. 6, 7, 8, 9, 10'u toplayın 40 olduğunu görürsünüz. Yani cevap 5 ile 6 arası. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Diyor ki terazisi bozuk olduğu bilmeyen bir manav domatesleri bu şekilde tartmış ve satmış. Tamam. Ve diyor ki en son kontrol ederken terazinin %20 daha ağır gösterdiğini fark etmiş. Allah Allah. Burada 1000, 2000, 3000 toplam 6 kilogram diyelim. Yani 6000 demeyeyim, gram demeyeyim de 6 kilogram diyelim daha mantıklı. Tamam, 6 kilogram. Toplam 6 kilogram satmış. 6 kilogramı 10 terazi %20 daha fazla tartıyorsa o zaman 120 olarak mı satmış? Aslında orijinali neydi? 100'dü. Çünkü %20 bu terazi. Yüzdesi. Normalde 100 iken 120 olarak göstermiş ve 6 kilogram satmış. O zaman 100 olsaydı kaç kilogram satardı? Bitti. Hadi 5 katı, evet 12 6, yani 120'nin yani 6000 olsa 5 katı ya da şöyle diyelim. Ay ay ay. 12 yarısı 6. Onun yarısı bu da arkadaşlar 5. Aslında sattığı 5 kilogram. Tamam. Aslında sattığı 5 kilogram. Tamam. Güzel. Yani daha doğrusu teraziye koyduğu 5 kilogram. Öyle diyelim, daha mantıklı. Manav domateslerin kilosunu 6 liradan aldı, 4 liradan aldığına göre. Şimdi şöyle diyelim. Bu adamın sattığı 5 liraydı ya, aslında 4 liradan almışsa maliyeti nedir? Maliyet 5 ile 4'ün çarpımı 20. Maliyeti bu. Aslında sattığı 5 kilogram. 4 liradan almıştı. Maliyet 20. Satarken kaç kilogram satmıştı? 6 kilogram satmıştı ve 5 liradan satmış. Of. Satıştan 30 lira gelir elde etmiş. Aradaki fark ne kadar? 10 lira. Diyor ki satış yaptığındaki toplam kar kaç liradır? Yüzde demiyor. Yüzde dese %50 karı var. Ama kaç lira karı var? 10 lira karı var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Bir balonun hacmi 20 santimetre küpmüş. Sorun değil. Her yukarıya çıktığında 200 metrede bir uçan balonun mevcut hacminin %50 oranda arttığını görüyor. Arkadaşlar, yani balonumuzun hacmi 100 olsun. 200 metre uçtuğu zaman %50 oranda artıyorsa o zaman hacmi 150 olur. Bir daha 200 metre uçarsa yine %50, %50'si 75 olur sana 225. Tamam, bu. Diyor ki %25 kadar arttığında balon patlıyormuş. Aa oğlum, 100'ün %125 arttırırsam tam da 225 olmaz mı? İşte demek ki bu balon 400 metrede patlıyormuş. Tamam. Balon 400 metre çıkınca patlar. Tamam. Diyor ki dakikada 25 metre çıkıyorsa o zaman diyor ki kaç dakika sonra patlar? <laughs> Balon yukarıya doğru çıkmazı buysa, çünkü T dakika sonra balon patlamış. Yani yol eşittir. Hızımız ne? 25 çarpı süre. Buradan T kaça eşittir? 16'ya eşittir. 16 dakika sonra balonumuz patlar. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Haydi.